LOL D L yapalım hemen. <clears throat> Aleykümselam, hoş geldiniz. Onu bir izleyelim. Bir iki oyun daha atalım, ondan sonra bakalım. Oğlum bir an sevindim ya. İlk defa tutuyor diye. Erkek orta insan büyü doğan. iki bin on üç altı. Mid'de erkek ne var lan mid'de erkek? Ryze diyenler var. Ha, oha, ilk çıkan çarlardan biri. Twisted Fate olur. Twisted Fate olur abi. Metal metale karşı. Metal başka ne çar var lan? Emil. Metal. Yone, Rel. Rel değil, Urgot olabilir belki. Aynen. Yetenek. Bu ne? Leon ultisi mi? Geç. Bu emojiler hangi şampiyonu tanımlıyor? Haç var. Bir kral. Jarvan mı? Sion mu? Jarvan. Sion. Garen diyen var. İki kişilikli bir şey. Kasırga falan var herhalde. Ha, Viego. Yok. Bulut. Bulut. Viego değil oğlum. Wukong diyen var. Wukong ne alaka abi? Wukong kral mı lan? Görseller genelde kolay yaptığımız ama şu an zor olan bir görsel sanırım. Bu da Wukong olabilir mi? Sopa Jax gerçi bu. Aynen. Sopadan yani Wukong olamaz dedim. Jax'tir dedik, tuttu. Bu görselin adı ne? Bu neydir lan? Tapınak. Tamam. Gene kolay oldu. Zorlanmadık. Oğlum nasıl bulamıyorsun ya Hansuo'yu? Ben anlamıyorum ki kanka, niye bulamıyor bu bunu? Anlamadım. iki, dört, beş tane pro var. iki pro Türk lan herhalde. S A S yazıyorlar. Reisler Türkmüş.
İlerlediğin o yol senin sonun olacak.
Ne dediniz o işe? Skill'leri boşa atıyor bir tık. Bir dahaki stun'ın geldiğinde kaçırırsa. Dedim ama. Yani skill'leri çok boşa atıyor. Bunu kesmeyelim bu arada. Ve bize kalsın. Gene First Blood bizde. Ben diyorum First Blood'ın çoğunu genelde alıyorum. Bu çocuk kendi çarına uyanmadan bu çocuğu biraz daha kesmeliyiz. Ay, o tutsaydı giriyordum ha. Adam çarını bilmiyor. Bunu kullanmalıyız. Bu arada gene çar diff bizde. yüzde yüz eminim. Bizdeki kartuş fed olsun, bu oyunun dönme ihtimali yok. Rakip takım çok kırılgan çünkü çarları. Belki Zhonya alırlar, öyle kurtulurlar. Top lane'e de matchup bizde herhalde. Eclipse alınca Diana mı daha iyi şey oluyor bir itemde? Ambessa mı? Ne diyorsunuz o işe? Tam burayı çarını net bilmiyor.
Abi dodge'layamadım ki, çok slow yiyorum ya. Videoyu çok kısa süreliğine bölüyorum dostlarım. Hesap nokta com nokta tr'den R P'lerinizi güvenli ve uygun bir fiyatta alabilirsiniz. Onun dışında da çekilişler bölümünden çekilişlere katılıp herhangi bir ödüle sahip olmaya hak kazanabilirsiniz dostlarım. Haydi videoya dönelim. Hızlı pushlanmasın. Daha var gelmesine Vex'in. Bu da çok iyi. İyi takım da fena değil şu an. Bu oyun win. Aa, yük belirdi. Gelmiş. Güzel. Kanka tenezzül bile etme bak buraya yakınlaşmaya. Bize bir sağlam bir gelmek istiyorlar. Bizi sevmişler belli. Misafirperveriz ama o kadar da değil yani kanka. Haddinizi bilin. Delirtmeyin adamı. Kaşınma. Hala misafirperveriz. Ben severim ama böyle şeyleri üstüme oynamasını var. Gel burayı killini al kanka. Bana atlar o. Dive yiyeceğim. Kartuş iki kill alsın ben okeyim. Hatta burada ölmeden de çıkarım ya. Bunu az çekeyim üstüme. Ha, yapma onu. Kartuş alsın. Ben yeterince aldım zaten. Buradan daha dönmez gibi ya. Baba sen bizi çok sevdin ya. Aa. Şşş. Sen bizi sevdiysen biz de seni sevdik. Ultisi erken geliyormuş bu arada. Bura niye Kraken? Çok kırılganlar. Vurduğum ölüyor zaten. Özledik seni. Kampa gitmek zorundaydım. Mecburdum. Ben hep aynı açıklama yapıyorum ama dediğim gibi burayı bile isteye bıraktığım hiç olmuyor. Yani Ambessa da gelsin. Araya alın oynayın burayı. Hadi babacığım. Güzel. Ambessa bir tık geç geldiği için uluzlamayız umarım. Güzel. Devamı geliyor mu? Ben oraya bir gideyim. Kai'Sa devam edecek gibi oraya.
Ha iyi, iyi cancel lan. Bitti bitti. Bu oyun daha dönmez burada. Çok iyi durumdayız ya. Double ulti. Bunlar iyi bu arada. Bu adamlar böyle hamle yaptığı sürece biz bir yerlerden hep ekstra bir şey alıyoruz. Bana üç kişi gelmeleri iyi. First Tower'ı aldık mesela. Bir de gitse mid kuleyi de alır adam. Şimdi. Otu yok ki. Okey.
Öleceğim gibi hissediyorum da hadi hayırlısı.
Ne oldu? Q'un değmedi mi kardeşim? Anla ki. Çok iyi.
Not hold me. I will not be restrained.
İnanılmaz ya. Ne yapıyor la bunlar? İyi. Atakan'ı alırız. Ejder var. Sana yola birisi çok pis yiyorsa anavacı bırakma sonu yer misin? Abi birebirlik olaysa deneriz yani. Yer miyim? Nereden bileyim? Kavgada her şey değişiyor oğlum. Kavgada kas kütlesinin çok da bir şeyi yok. Bir tane yumruk yersin bayılırsın. Dikkat etmek lazım. <laughs> Oo. Abi elimden hortum çıksa bitiyor ya. Leona tuttu. Oyun bitiyor direkt ama. Hayır hocam. Bitmez mi ya? Vex'e Diana ne yapacak sanki? Bu oyunu strateji oynamayı neye borçlusun? on yıl oynamaya kanka. on yıl kim oynasa oynar zaten bu oyunu. Çok da bir şey yok yani. beş gitsek bitiyor ya. Atla ile kanka birine direkt öldürek.
Ölme lan. Pepe. Sonunda sur verdiler ya. Dakika yirmi dört. Nexus'a vuruyoruz. İyi iyi. G G V P güzel oyun. İki Türk arkadaşı hemen verek. Güzel, sekiz yüz L P üstü olduk bak. Bir tane daha oyun oynayalım. Ondan sonra bir tane video izleyek, kafamız dağılsın. Bak. Yani sekiz yüz L P'nin üstüne çıktığımızdan beri takımlar mükemmel ya. Hani bok gibi oynasan da kazanacak gibiyiz. Abi selamlar, sana bir sorum olacak. Senden esinlenip Yasuo oynamaya başlamıştım. İlk başlar çok güzel oynarken gitgide kötü oynamaya başladım. Ve Yasuo saldım. Sence devam etmeli miyim? Etme kanka. Yani herkese hitap etmeyebilir, normal. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi win streak falan var. on maçta dokuzunu kazandık yani, öyle diyeyim. Ama nazar değecek gibi. Oyun böyle bit-, gitmiyor biliyorsunuz ki. Birazdan <coughs> birazdan vuracak ağzımıza muhtemelen. Ama gene takım iyi. Çok burst damage olan bir takım olur rakip takım. üç dört Pro, üç yayıncı. Harika bir oyun. <laughs> Haberin olsun. Burada bekliyoruz dostlar. Sebebini biliyorsunuz. Gelip çalıyorlar yoksa. Aynen, modem de değişecek. O bir gelsin de bakalım rahatlatıyor mu bizi. Ping'de düşüş yok işte. Hala aynı. Ama düşecek inşallah. Sizin için <laughs> çalışıyorum. Modemi değiştirmeye çalışıyorum da bakacağız. <clears throat> Ping stabildeyken yayında nasıl durup olmuyor? Yayını on numara veriyor. Sadece oyun pingleniyor yani. Ben de anlamadım onu. Zaten yayını vermeyip oyuna verse yayın açamam ki. Böylesi daha iyi. Diğer ihtimali düşünmek bile istemiyorum. Zed'de eskiyle başlayan bir nedeni var mı? Bir saniye daha erken dönüyor. Yani üçüncü ya da dördüncü kampta bir tane fazla E skill atmış oluyorsun. Let's go. Lux'ın flash'ı yok. Ay. Bro, Lux'ın flash'ı yokken bro oynanır bu arada. Güzel. Bir tane base, yani hızlı base avantajımız var şu an dostlarım. Onu nasıl değerlendirebiliriz? Seri clear. Çünkü adam daha base atmadı. Top side'ında şu an burayı alıyor. Biz burada nasıl avantajı çeviririz bilmiyorum. Yani bota gank atabiliriz. Hex Flash var Leona'da. Top lane durumu iyi ya. Bizim takım kompu daha iyi bu arada. Gene diyorum bak. Son on maçtır aynı cümleleri kuruyorum. Umarım sondaki yirmi maçta aynı cümleleri kurarım. Böyle devam ederse hoş olur. Zannetmiyorum buraya geleceklerini. Şu an Nocturne çünkü buraya döndü. Buradan sonra base attı. Şimdi buralara dönecek. Bize burada bir zaman ortaya çıkıyor. Bu hızlı base'in bir avantajı olması lazım. Ben de ejder diye gördüm. Umarım doğru görmüşümdür. Çarp olmadan zor alıyoruz ama çok iyi. Bakın görüyor musunuz? Nocturne otuz yedi C S. Bir tane camp'ini daha almamış. Yani ona vakit ayıracaktı.
Kaç canı kaldı lan? Ay yakın ha. Fena değil. Ama iyi oldu biliyor musunuz? Hem Akali'nin R'si yok hem Nocturne'un R'si yok. Bir tane Q'yu dodge'lamasaydık sıkıntıydı. Bunun ulti yok, bunun ulti yok. Bayağı iyi bu arada. Bak çok ciddiyim. Şu an iki dakika boyunca takım rahat. Nocturne'den gank yemeyecek. Ve şu dakikalarda çok kritik bence. on numara oldu. Ben buraya okeyim. Buna yardım lazım. Memiş var mı kardeşim? Şuna biraz tanklar mısın la bro? Adamsın lan. Çok iyi oldu bu arada ya. Valla ben bu kadar iyi olacağını düşünmüyordum. Komboyu clean attık. Salla beni moruk. Bayağı clean oynuyoruz şu an. Çok ciddiyim. Yani pozisyonlar hoş oluyor. Bot lane clear. Bota dive. Oyun bitti. on beş F F. Güzel. Ölmez herhalde ya. Düz vuruşu. Güzel flash. Yok kanka. Şimdi neden yok? Buraya yürürsem totemden görüyor zaten. Yani amacı olmuyor oraya yürümemin. Adam görüyor zaten. Yani ikisinde de iyiyim ya. Bu arada Nocturne'e güveniyorlar onlar da. Abi W E Q kombosu biraz boşa attık. Ama win gene herhalde. Nice. İyi. Direkt buna koşacağım. Nocturne hala base'e gitmediği için gene tempomuz var. Şu an tempodan öne geçiyoruz biliyor musunuz? Bak Nocturne'un ultisi gitti. Adam dakika ona kadar boş kaldı. <laughs> Yani yapacağı bir şey yoktu. Ve ben o zamanı her zaman değerlendirdim. Her zaman. Oğlum W'mu kullan... Bak bu çok kötü. Abi bu çok kötü işte abi. <laughs> Yapmasanız keşke onu. Hadi oğlum devamı gelir oranın. Güzel. Ornn T P'si kurtardı burayı. İyi onu da salabilirler. Bir daha gideriz. Yine gideyim buraya. Evet Ornn'un kombosu iyi kurtardı burayı. Ya bir de rakipteki bence en büyük sorun ne biliyor musunuz? Abi sürekli hasar yok. Yani Ornn şu an dört sıfır. Kim kesecek bunu? Sürekli hasar vuran var mı? Vayne, ne bileyim Xayah, Caitlyn, Lux, Nocturne, Akali. Yani buradan kim hasar atacak ki? Biraz tutsan yeter kanka. Biraz. Yeter yeter. Ha. Yiğit atsam ölüyordu herhalde. Aha. Tık. N T objektif objektiftir. N T be babacım. N T'sin kardeşim. Bu ne abi? O da iyi. Burayı alabilirsin. Ben de bunun top lane'ini bir mucuk diyeyim.
Ne oluyor lan? sekiz K mı izleniyoruz? Hayırlı olsun. Sonunda takipçilerim değerimi bildi. Bunu nereden bildiriyorduk ya? Her zamanki halimiz. <laughs> Hasta hasta yayın açtı. Dünya rekorunu kırdı. Aha şurada. Oğlum o ne lan, kırk F P S aldık. Oyun bitsin, onu report ederiz. Yeni gelenler hoş geldin. Yazmanıza gerek yok dostlarım. Yani şey vermeyin. Adamlar kafalarına göre eğleniyor demek ki. Bana gelmiyorlardı. Bizi de buldular demek ki. Keşfettiler artık. Yazmanıza gerek yok. Report ederiz, geçeriz. Şey yapmayın yani. <laughs> Tüm LoL camiası izliyor. Bu arada LoL harbi izlenmesi gereken bir oyun aslında. E-sporu çok izleniyor da yayın bakımından çok düşüşte. Yani sadece e-sporu izleniyor. <laughs> Yasuo neye göre mahvolmuş veya Kraken oluyorsun? Tank matchup'lar varsa mahvolmuş daha iyi oluyor. Ya da benim tank olmam gereken matchup'lar varsa. Öyle diyeyim. Ee, Oğlum ultim yok muydu? Basamadım hiç. Bir de Blue ölmeseydi iyiydi yani. Şu an bot atıyorlar herhalde. Aha. Oy. Anti. iki hit. iki tane kule hiti. Orun çekiyor buradan. Bak şuradan çekecek. Hop. LoL'ün seyir keyfi bence bir K L P'de vardır ya. Bu, bu elolardaki şeyler güzel. V S'ler falan. Niye F atmıyorlar? Win condition gene yok rakip takımda bu arada. Bizim komp daha iyi. Her halükarda. Geçen haftalar keşfettim. Sezon beşten beri oynuyorum, izletiyorsun valla. Reis ben pek konuşkan biri de değilim yani. Oyun tarzım seviliyor bir tık.
Şansı yok ki zaten. Evde vücut ağırlığıyla quadlarımı nasıl güçlendirebilirim? Quadları nasıl güçlendirebilirsin? Reis normal squat çekebilirsin. Plakayı ayağının altına koyup hafif rampalı squat çekebilirsin. Russian şey vardı herhalde. İsimleri tam aklımda değil. Özellikle bacak şeyinde. Russian şey vardı herhalde. Bir dizini öne doğru kırıp yaptığın. Tam ismini hatırlamıyorum. Bacak konusunda isim hafızam zayıf. Lunge aynı. Vücut ağırlığıyla çok fazla bacak hareketi var bu arada. Çok fazla var. Yapabilirsin ama bak ya fizyolojik bir sorun olduğunda konuşmaktan çekiniyorum. Çünkü yani gerçekten bir doktorun sana hareket önermesi gerekiyor. Öyle bir şeyse ağzımı kapalı tutmayı tercih ederim açıkçası. Garip elemanlar ya. Ay şu Drake aldık mı Jhin'in hızını düşünebiliyor musunuz ya? yedi bin beş yüz F aynı. Ne yapıyorsun lan dümbük? Ya oğlum Blue'yu çaldın gittin tekitle. Gogo burada biter. Kim tutacak ki? Oha yedi yüz otuz ne lan? Flash ulti atamadım, o bitirdi bizi. Anti. Oğlum şu hıza baksana anasını satayım ya. Jhin için harika bir direk. Bam. G G V P. Takımlar çok iyi geliyor be kanka. Hani oyuncular gene iyi ama ayrıca şey de güzel yani. Takım kompları çok iyi.